Ben Servet. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Tsunami for Brainrot Event'indeyiz. Ee, bu oyunu hiç çekmediğimi biliyorum ama ben bir tık geliştim. <laughs> Bir tık geliştim ben. Ee, e, onun dışında e, e, çekilişler falan yapabiliriz yani bu Brainrot'ları. Bir yandan da yayındayız ama hiç kimse olmadığı için e, şey yapamıyorum, chat'i gösteremiyorum. Siz de Kick kanalıma gelmek isterseniz kick nokta com slash servet alt tire effect gelebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Ee, birazdan event başlayacak. Bu videoyu çektiğim gün Steal a Brainrot eventi de var ama on birde olduğu için bugün atmam, pazar günü gelecek onun videosu. Editleyip falan pazar gününe yerleştiririm ben onu. Ee, şu en sona geleyim de. Genellikle en sona attığı için. Şu lucky bloklarımızı alalım. Bende V I P de var bu arada. Size daha iyi içerikler çekebilmek için V I P aldım bu arada. V I P zaten bayağı işe yarıyor. Sadece sonda pek işe yaramıyor. Orada V I P Plus istiyor. O da çok pahalı olduğu için gerek olmadığını düşündüm. Bakın şurası V I P Plus. Evet, geldik. Hatta ben bunu bırakacağım abi ya. Ne gerek var Secret'a yani. Bir efekti falan da yok yani. Ee, bu sefer eğlenceli olacak diyor. Neye eğlenceli olacak kral? Hemen bir gönder bakayım hoca. Hemen bir gönder. Saat tam sekiz bu arada. Event'in başlaması lazım şu anda. Bekliyoruz. Tamam, okey. Hadi başla artık dostum. Hadi. Başla lan.
Admin neyi bekliyorsun kardeşim? Bu arada en çok tutan videom Steal a Brainrot. Ee, o da inşallah güzel bir etkileşim alacak ikinci bölümünde. Ama cumartesi attığım ilk video, tarım videosu nasıl sıfır izlenebiliyor? Bunu bana açıklayın abi. Sıfır izlendi resmen ya. Sıfır yani, sıfır, sıfır yani, sıfır. Sıfır ne demek abi? Bir iki kişi izler yani, değil mi? Yine en nadir Divine'ı görmek ister misiniz diyor admin. Lan oğlum öleceğim ya. Ee, chat'tekileri söylüyorum bu arada. Editlerken de siz sohbet eder misiniz? Ona göre yayını açık bırakayım ben. Kedi. Kedi, Nakset, siz sohbet eder misiniz yayını açık bıraksam? Edecekseniz ben yayını açık bırakırım. Sorun yok yani. Ben sesimi falan kapatırım. Siz sohbet edersiniz. Ben de edit hallederim. Bir karar verin, ona göre yayını kapatacağım ben. Cosmic level elli mi? Bana ne? Legendary abi, ne kötü kötü şeyler atıyorsun ya. Aha! Lan kafamı vurdum. Abi sıkılırsam falan yok yani. Lan reklam veriyorlar bana. Aha ne oluyor lan? Aha. Bir şey geldi. Bir şey geldi. Vallahi bir şey geldi. Öleceğim ben, dur. Öldüm. Aa, slowladı wave'ler. Bir dakika, elime nerede nerede nerede? Nerede benim en güçlü petim? Al bunu. Bir dakika abi, bir dakika. Kafam çalışıyorsa şu an olması lazım.
Abi hadi ama. A T M makinesi mi lan o? Bir dakika şöyle. Şöyle craft dedem. Mateo attı Allah'ım. En sona gideceğim yine. Koş koş koş. Aha! Öldüm. Ama bak şu duvarlar çok gıcık ya. Üf. Çok sinirlendim. Hadi lan. Kim Celestial Money Lucky Block ister diyor. Admin. Ben. Kimse istemiyor kardeşim, tamam mı? Hmm. Heh. Şunları toplayalım. Paralarımızı da toplayalım. Alright, alright. On your marks. Hazır olun diyor. Haydi. Haydi, haydi, haydi. Abi nerede, nerede, nerede? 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 Bana söyleyin abi, nerede? En sonda galiba şansımı var ya, tuşum çalışsaydı. Abi ama yeter. Çıkacak yer yok ya. Ne? Lan haritanın aşağısına düştüm. Şaka. <laughs> Abi ama. Oh.
Gidiyor ya, gidiyor ya. Aha. Koş koş koş. Hoppala. Hop. Ama olmaz böyle. Ama olmaz böyle ya. Gidemiyorum ki, gitti artık o. Bak bak ne oluyor. Ay. O lan haritanın üstüne çıktım. Beyler haritanın üstüne çıktı lan, ne oluyor? Bot geldi bu arada harbi. Banlayayım şunu. Blokladım. Botlara yer yok. Abi ama böyle iş olmaz ya. Hala yerinde Celestial. Şu gitsin. Koş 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 koş. Koş koş abi koş koş koş. Koş koş olmaz ama. Kalk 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 kalk. Ama abi çıldıracağım ya. Kalkmıyor ki bu adam. Uçmaktan başka bir şey yapamıyorum bu arada. Bak bak ge- geçemiyorum. Abi yeter. Abi bak. Ya beyler beni izliyorsunuz mu? Lan abi uçuyorum uçuyorum ya. Aha bak. Aha dur lan dur abi. Hmm. Okey koş. Hop. Hadi. Allah'ım. Geçemiyorum, kalkamıyorum. Aha. Hala yerinde mi oldaki blok yerinde. Yani öyle görünüyor. Koş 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 koş. Allah. Ben izlemiyorum. <laughs> Ben izlemiyorum. Komik mi oldun sen şimdi o gülüşüm? Ay, ay. Zaten beş kişi izliyor abi ya. Aha geldim. Allah'ım. Allah'ım gol. Bak gideceğim, dalga gelecek bak. Ne dedim ben? Ne dedim ben? Bak bak bak. Çık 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 çık. Allah'ım götürüyorum götürüyorum. Vallahi götürüyorum. Götürüyorum. Ay. Vallahi götürüyorum. Abi dur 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 dur. Olmaz olmaz olmaz. Ay beğenmedim beğenmedim.
Ama yayın bu yüzden var. Yani haklısın da yani izlesen daha mutlu olurum. Getirdim. <laughs> Allah'ım inşallah bir şey çıksın. Ben doksan dokuz gün oynadım. Rekorum beş yüz gün benim. beş yüz gün mü? üç yüz gün mü ne? üç yüz günde herhalde. Tuk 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 gelmişsin. Öf, sinirlendim. Bin gün. Nakset kedi. Kanka sizde bir video çekelim mi? Aga ben, benim şeyim hiç iyi değil yalnız. Ee, nedir ona? Rankım hiç rank almadım ben. Aa ne oluyor? Cutscene girdi. Bombardiro. Celestia spamlandı. Abi dur ya. Üf. Oğlum bu ne lan? Koş. Rare mı? Rare burası. Bur Ama bak. O kadar hızlıyım ki giremiyorum içeri. <laughs> Asit Rain. Asit Rain. Nerede? Şu duk duk dugu falan atayım. Hadi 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 hadi. Hadi ama he. Oldu oldu oldu. on altı milyon oldu. Tamam. Ee, nerede? Şunu da basacağım. Dur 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 dur. Ol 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 ol. Çok iyisin. Helal oğluşuma. Okey, şunu da basalım. Dur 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 dur. O kadar hızlıyım ki. Bak abi. Hadi bu şanssızlık değil de ne yani? Ay bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Orada bir şey var. Ne vardı lan orada? Oğlum giremiyorum.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hadi abi. Hadi ol artık. Ol lan. Ol. Neyi bekliyorsun kanki? Yok, neyi bekliyorsun yani, ben onu anlamadım. Ee, şurada Money Lucky Block var yalnız. Onu alalım. Onu alamayacağız. Ya bu ne ya? Saçmalık ya. Ah. Aha. Benim onu almam lazım. Radyoaktif Lucky Block okey. Kozmikmiş lan bu. Aha. Aldım onu, aldım onu, aldım onu. Money Kozmik Lucky Block'muş o. Acid Rain is coming. Ben bunları götürüyorum abi hiç. Kimse bir şey demesin. Abi bot geliyor ya. Yine bot geldi sohbete.
Video kırk dakika oldu yalnız. Ben bunun editini nasıl yapacağım? Money Secret Lucky Block. Okey. Severiz. Radyoaktif Lucky Block okeyiz. Okey. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatacağım. Şu Lucky Block'ları da açıp. Money Secret açtım. Money Secret açtım. Money Secret açtım. Radyoaktif açtım. Radyoaktif açtım. Neler gelecek haydi. Money Gattitino Donutino. Ben bunu dalga yaparım abi. Ben bunu dalga yaparım. iki yüz elli Q N mi? Ben bunu dalgalı yaparım abi. Bir dakika, ben bunu dalgalı yapacağım. Nerede dalga? Abi bu hızlar ne yalnız? Abi çıldıracağım hadi lan. Aa! Aha, ağlayacağım. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.